Sana nasıl?
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Uğur Bey'in meşhur govuk baklava tarifini vereceğiz. Bakalım değerli ustamız Döndü ve Ayşe Hanım, bir de Hatice Hanım nasıl yapıyor hep beraber izleyelim. Evet Ayşe Ustam, baklava açılışı nasıl oluyor hamuru?
İşte böyle.
Hmm, hamur gibi.
Aha böyle.
Ay yılan da kasar.
<laughs>
Ha böyle oluyor.
Hanım Ayşe vallahi zayıfladın kız.
Ben rejime girdim fazla ben Ramazan'da.
He?
Ramazan'da rejime girdim.
Baklava hamuru açarken özellikleri nedir?
Açarken mi?
Evet. Nelere dikkat edeceğiz?
Açarken.
Oklayıp çevirecek, ağır basacak, hızlı basmayacak, yırtılır.
Ama şimdi bilmediğiniz zaman zaten açılmaz.
İşte öğretiyoruz.
Allah çilli, yavrum çilli. Gelsin senin karıyı göster, öbürden olmaz, görmeyecek olmaz bu çırak gel.
Bak çekim yapıyor. Herkes izliyor seni.
Benim var. Hiç umurumda değil. Dünya izledim, ben izledim, ben sen.
Peki poşette bu mu?
Ne ettin kız? İyileştin mi?
Ver onu poşeti bu yana.
Aldım ben. Ben bana baklava.
Şuraya bulaşıyor herhalde.
He? Bir beni çekmeyin. Yolda değil de yaprakları koy, sarılır koy. Bana bir lira para verdi. Tamam doğru. Yok yok, hiç yok. Bana para esirge.
Nişastayı korkmadan mı ekliyoruz?
Evet, korkutmadığımız iş.
Yapışmaz değil mi?
Evet.
Allah oruçları yok.
Fazla nişasta olursa
Fazla nişasta olursa
şekerleme yapar diyorlar.
hayır, parala şey olur, ne onun adı, parçalanır hamur.
Doğru mudur?
Götürüyorlar.
He.
Yaprakları yapıyorlar.
Hamuru fazla nişasta verdin, hamur parçalanır, yazılmaz.
Ben ekmeği kaynarım, hepsini geliyor. Tamam mı? Oğlan. Bay bay.
Güle güle.
Bir dakika geçen.
Nasıl senin çöreğin?
Buyurun.
Hadi iyi günler ondan sonra size.
Kaç çöreğe gittin?
Hadi güle güle.
He?
Eğleniyor.
Kaç çöreğe gittin?
Yo, eğleniyor kız.
Eğlenmiyor. Nasıl senin oluyormuş?
Eğleniyor tabii.
Senin bura taplanmalı mı ben de götüreceğim. Böyle bana karşılık vermeyeceksin. Döndü bu. Deme eve benim çörekleri götürüyor.
Eğleniyor dedi, aynen götürüyor dedi.
Bunlar değil mi senin?
Yani bazı
Mahsus değil mi? Ne iğnenmiyor bak.
Aa, eğlenmiyor be.
Vallahi bazı ben inanmam ama doğrudan ayrılmayacağım eve.
Yani ebe, ebe çörek var benim.
Hatırını kırma seviyorum. Seni seviyorum. Yoksa vallahi canım sıkılıyor.
He. Allah da peygamber de benim de Allah'ım. Seni bir yarattı Allah. Biz nereden geldik? Ben döndüğü sordum benim birini. Oturmayacak.
Otur den, otur den sen.
Kızı verin ben. Kıskanma beni. Ben seni kıskanıyor mu?
Ben kıskandım eğlendim seni.
Sen benim üstüme geldin. Sen benim... Ben gideceğiz. Ben onu niye bekliyorum biliyor musun? O genci. O çocuk oraya istiyor. Biliyor musun? Şeydi. Şuna, şu yazana.
Bir de böyle yaparsan çok koyuyor. Koyuyor ama o yandan gidiyor. Kuruyor hamur, şey oluyor.
Bekliyorum, şertte
Kaç bezeden yapıyoruz bu govuk tatlısını?
O ziminin aldığı kadar oluyor.
Öyle mi?
Evet. Tepsinin göre, zimine göre.
Bunu yarım yarım yapıyoruz, bir bir mi?
Eller böyle çok
Kesişini.
Kesin bir bezeyi büzüyoruz. Bir bezeyi büzüyoruz.
Televizyon da koyuyor. Ben de aşağı
Kaç tane gelirse bezeden? Altı mı gelir, beş mi gelir, kim gelir şimdi?
İstemiyor diyor bana.
Ben şey ettim de tamam şeyden para gönderdi o şeyden
Hiç götürüp tak götürüyor.
neydi bana şey
Tak götürüyor ben şey.
o beynin
Kimi o kimin oluyor?
Hayır tamam.
O
Yemel yemel.
Hı? Şimdi kaç bez oldu?
Sen benden geliyorsun.
Beş mi oldu?
Ha ben.
Bu beş.
O buraya geldi burada o.
Olsun olsun sen beni ben de bilmiyorum.
Beşte daha mı rahat açılıyor hepsi bir eşit olunca?
Öyle daha güzel açılıyor. Bir tane açamam.
Poşet. Onları koydu.
Şöyle
Şimdi evde yoktu da gitme şey etmedim.
Evde evde eller çalar oradan geliyor ben.
Yeni kapıyı kapatalım mı? Vuruyor mu?
Buraya değil mi?
Vuruyor, ben buradan yeni çıkıp geliyor. Aç dolaptan yeni mi çıkarttın?
Ha, ötekini de çıkarırız zaten öyle.
Meyrem.
Böyle çok mu döndü?
Meyrem. Dolaptan çıkar ki hamuru he buzdolabında.
Böyle çok mu?
Koyuyorsunuz bunu siz?
Erimesin iyice diye.
Hiç yere
Onu kolladık. Dön bunları serpiyor açacağız.
Baklava yiyeceğiz ya serme. O benim şey ettik mi oluyor?
Hadi oğlum sana da iyi yayınlar.
Teşekkürler teyze.
Hani bir de
Halacığım. Halacığım.
onu diyor.
Vallahi onu canım istedi. Hiç ekmek falan yemiyorum ben. Ama sonra bak yine falan. Onu ben şimdi koyacağım ekmeğini. E benimkisi de yine koyuyor.
Ebenin var ikisi bir fazla canım.
O fazlaymış ya ben seninkini alamam hemen.
Benim hamura
Gel ben seni burada. Garip orada.
Ne ne?
İnşallah güzel olur.
Hı hı. Bu biraz yaş.
Evet, bak hamurun da kurumaması lazım ki tam desenine otursun arkadaşlar.
Evet. Burada. Ne güzel oldu.
Evet, evet. Evet.
İsim belki sonra yapsın işte.
Çünkü kurumuş hemen soğuk.
Evet.
O tepsi.
Yaptıktan sonra kesip, kesip döşüyoruz.
İşte dur.
Açıyorlar, saç. Saçı cevizi bol. Ne cevizi bitir.
Ama do anca olur.
He?
Anca olur.
Aç da saç, aç da.
Tepsi büyük ya.
Elin korku alıştırma.
Büyük oldu çok var. Cevizi kalmadı. O cevizi içine.
Ölçülü.
Ben kenarlarını tutuyorum. Sen bak bu o.
Oldu.
Şimdi şöyle.
Böyle çok büyük oluyor böyle kalın.
Hı?
Böyle çok kalın ya. Sen al şunu.
On dört, üç kişiye kırk Kırk, evet.
He? Kırk tane.
Onlar da benim için. Öyle açık ha, öyle.
Öyle de alacak.
Evet, kovuk tatlımız olmak üzere. Hayırlısıyla bundan sonra yağlıyoruz.
Bunu atıyoruz.
Fırında, taş fırında bile mis gibi pişecek. Afiyetle yenecek.
Ha, döndü çünkü. Bu bitmişti. Ama oldu ha.
Şeker bir buçuk kiloya bir buçuk kilo.
Kaç tane gittim var acaba?
Evet, yağlamasını da yapıyor arkadaşlar.
Bundan sonra fırına sürüyoruz.
Hı hı. Fırına sürüyoruz, kızarıyor.
Evet. Daha sonra şerbet ılık, e, tatlı da soğuk oluyor değil mi?
Soğuk şerbetine.
Şey, ne diyeyim nasıl?
Kovuk.
Soğuk da soğuk olacak.
Kovuk soğuk, şerbet çok sıcak da değil, ılık da değil.
Ilık. Ha, biraz kaynağa yakın o zaman.
Biraz kaynağa yakın.
Kaynağa yakın olacak. Evet. Evet, taş fırına baklavalarımız giriyor. Kaç saat pişiyor ustam burada?
Üç saat.
üç saat maşallah. Gördüğünüz gibi sıradan bekliyor baklavalar.
Bunlar sizinkiler herhalde. Getir masanın üstüne.
Ben şuradan bir
üç saat kısık ateşte pişecek, dinlene dinlene.
Ha bunların hepsi yağlandı mı?
Kayıt. Evet arkadaşlar. Meşhur neydi bunun ismi? Efendim?
Kovuk kovuk.
Govuk tatlısı. Mis gibi fırından çıktı. Aa, maşallah. Kız kardeşim baklavanın.
Evet.
Evet.
<laughs> Uşak da buna şey diyorlar. Oğullar. Ne o?
Evet. Taş fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi itina ile tertemiz pişiyor.
Ateşin usulü kapadan mı döndü?
Evet, lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Tatlısı. Fırından çıkan ustamız. Hop.
Oo, telefon
Pişti.
Evet.
etmiş. Yukarıda yuka yapıyorum. Maşallah dedi.
Kim?
Böyle yukaya da yapıyor ya ben uşağa.
Ha.
Yuka.
Ha.
Dün telefon etmiş abla bana yuka. Ben yapamam abla, bayram geldi dedim. Ne diyorsun sen?